Balıkesir Bandırma Yeşilçomlu mahallesinde bulunan bin dönüm meraya cephe. Şöyle burası bin dönüm mera. Bu asfalt üzeri. Bu da arazimiz. Şu tel örgüden çevrilmiş. Şöyle. Yani bu yol da arsaya ait. Yani size ait burası. Kavun festivalleriyle ünlü olan kavun karpuz toplama noktası. Full göl manzaralı ve Bandırma manzaralı. Bandırma'ya on beş dakika me- mesafede. üç dönüm dört yüz elli metrekare. Asfalta cephe, meraya cephe. Kaçırılmayacak fırsat.